Yorum yapmayacağım. Devam ediyoruz. İstanbul Çekmeköy'de Genç ve Gelecek temasıyla Uluslararası Kısa Film Yarışması'nın finali düzenlenen galayla taçlandırıldı. Çekmeköy Belediyesi'nin 5. Uluslararası Kısa Film Yarışması'nda 85 bin lira ödül dereceye giren yapımlara verildi.
Ödül alanlara ve elbette kıymetli jüri üyelerimize.
Bu sene beşincisini yaptığımız kısa film yarışmasının bu seneki teması genç ve gelecek. Daha önceden tabii dört dalda yapmıştık. Gerek gençlik gerek yine sağlıkla alakalı ve her iki tanesini 15 Temmuz temalı ve ilk yaptığımızda Sayın Cumhurbaşkanımız himayelerinde yaptığımız kısa film yarışmaları iki sefer kendisinin de son finalde bizimle olduğu çok önemli bir çalışma. Artık Çekmeköy'ün böyle bir şeyi oldu, sembolü oldu kısa film yarışmaları. Bu sene bu işin içine bir de belgesel kısmını, animasyon ve belgeseli kattık. Ve şu anda 180-200'e yakın bir film geldi. Ve şimdi jüri üyelerimiz bunların işte eledi ve inşallah burada da birazdan biz de tabii ilk defa göreceğiz. İlk 20'ye ödüllerini beraber vereceğiz. Bizim tabii bunu yapmamızdaki gayemiz tabii öncelikle Çekmeköy kültürel, sanatta, sporda birçok noktada daha önemli hizmetler yapmasının adımını atmak.
Için çok büyük alkışlarınızla efendim.
Dünyanın en büyük fikirleri kısa filmlerden çıkar. Çünkü onların imkanları dardır. Dolayısıyla kısa filmcilerin gerçekten takdir edilmesi, ödüllendirilmeleri gerekiyor. Çekmeköy Belediyesi bu anlamda gerçekten çok büyük bir organizasyon yapıyor. Çok önemli bir organizasyon yapıyor. Daha da önemlisi benim için, onu çok takdir ediyorum. Bunu her yıl yapıyor ve giderek kurumsallaşıyor. Bunun altını özellikle çizmek gerekiyor. Ben de bir sinema sever olarak küçük de olsa bir katkıda bulunmaya çalışıyorum. Benim 3. yılım, galiba yarışmanın da 5. yılı. Giderek daha da kurumsallaşacak dünya çapında bir kısa film yarışması. Zaten bunun ülkemizin böyle yarışmalara çok ihtiyacı var.
Çok mutluyum. Bir sürü çok güzel film izledim. Gerçekten çok mutlu oldum izlerken ve kısa filme çok değer veriyorum ben. Gerçekten ülkemiz sineması için kısa filmin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve tüm dünyada aslında çok sayılan bir tür. Bu kısa film festivallerini çok önemsiyorum ve gençlerin gerçekten kısa film çekmesini çok desteklemek istiyorum. Ben de oynamaktan keyif alıyorum bir oyuncu olarak. Doğal olarak çok mutluyum. Çok da güzel filmler izledim. Değerlendirirken de çok zorlandım.
Film adı Çocuklar Aşkına, yönetmen Ahmet Mücahit Aydoğan.
Mutluyum yani gerçekten yani zor süreçlerden geçerek bu filmleri üretiyoruz. Hem maddi hem manevi açıdan gerçekten çok büyük bir emek var arkasında. Çok büyük bir ekip var. İster istemez de böyle bir takdir edilmek istiyor ve karşılığını almak da istiyor insan böyle bir işin sonucunda. Çok mutluyum yani Çekmeköy'de 5. defa düzenleniyor bu. Ve inşallah sürekliliği de devam eder. Çünkü önemli belediyelerin de sanata karşı bu şekilde desteklerinin olması.
Genç ve gelecek temalı bir yarışmada bir genç olarak, derdi olan bir genç olarak, sinemacı olarak ikincilik ödülünü aldığım için çok mutluyum. Tabii bu bizim ilk ödülümüz değil ama son ödülümüz de değil. Ama Çekmeköy Belediyesi'ne ben gençlere destek verdiği için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu zamanlarda film çekmek çok zor. Hele kısa film çekmek daha da zor. Çünkü fon bulamıyoruz, başka bir şeyler yapamıyoruz filmlerimizi çekmek için. Ama tabii böyle yarışmalar çok kıymetli çünkü emeğimizin karşılığını alabiliyoruz. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.